Şimdi sen bir elma kurdusun, bir kelebeğin öpüşünden kalan. Bir kurda ne yakışırsa onu yapıyorsun, büyüdükçe giriyorsun içime. Ben kırmızı bir elmayım ya, elmaya da kurt yakışmaz mı ama bir çocuk nasıl yakınsa oynamaya. İşte kalbim, bildim seni, bundan ağrıyorsun. Elmayı Allah yaratmış, kurda da vermiş ya kurtluğunu. Ondandır halimi açmam sana, içimdeki bu dert, bu gam, bu ürperiş, her şey gibi Allah'tandır. Ben benliğime erdim ya, kurt da bilsin kurtluğunu, her şeye dayanır bu yenmiş yürek, yeter ki kurt da bilsin bu yürekte misafir olduğunu. İşte kalbim, bildim seni, bundan ağrıyorsun. Şimdi sen bir elma şekerisin, bir bebeğin dudağından akan. Bir şekere ne yakışırsa onu yapıyorsun. Eridikçe bitiriyorsun beni de. Dalından düşünce elma bir şeker torbasına. Şekere de kurt yakışmaz mı ama bir bebek nasıl yakınsa ağlamaya. İşte kalbim, bildim seni, bundan çağlıyorsun. Elmayı yaratan Allah, kurda da vermiş ya kurtluğunu. Ondandır kalbimi açmam sana, içimdeki bu ses, bu ışık, bu heyecan, her şey gibi Allah'tandır. Ben hiçliğime erdim ya, kurt da bilsin çamurdan olduğunu. Her şeye inanır bu yenmiş yürek, yeter ki kurt da bilsin elmanın şekerden olduğunu. İşte kalbim, bildim seni, bundan ağrıyorsun, bundan ağrıyorsun, bundan. Heybemde nar getirdim annemin çeyizinden. Sevgiden korkmayan güzel yüreklere, diri ve serin nar, dışı serin, içi har. Geçen geçti hep zarar. Kalan bir kar tanesinin yere düşüp erimesi kadar dar. Tükense ne çıkar ki kalemim? Acımasam evde kalmış kızlarla erkeklere, yahut sevmesem sokak çocuklarını, bunu kim umursayacak? Ya ne olacak? Bozulacak çarkını tuttuğum evren, alev yutacak ne varsa, heybemde nar getirdim annemin çeyizinden. Alsana.
Zamanı avlayabilmiş kaç kişi var? Adem'i kaç geçiyor? Havva'dan ne kaldı? İsrafil toplanıyor doldurmak üzere avurdunu, ya bunu kim bilebilir? Ah, ne kaldı şuncacık ömürden? Dervişin su içip hamd etmesi kadar dar. Ya alsın bu ateşi yüreğime koyan, ya sevdirsin bu narı insanlara, yoksa bu nar har olup beni yutacak. İşte bu nar, bu ellerimden uzanan yüreğinize. Serinlik ve kan, su, ateş ve hava. İşte bu nar ilk çığlık kadar yakışan bebeğinize. Bir anneyi güldürmeye ne yeter ki? Bir bebeğe daha ne yakışabilir ki ilk nefes kadar ve onu anlatmaya ilk yürek gibi diri ve serin bir nar kadar. Giden gitti. Hallacın boynunu vurdu hükümdar. Geride bir hak kaldı Mansur'dan ve iç çeken bir nefes. Ah, ne kaldı şuncacık ömürden, bir gözyaşının dudağıma değmesi kadar dar. Heybemde nar getirdim annemin çeyizinden. Diri ve serin nar, dışı serin, içi har. Önce sus demişlerdi bir halkaya girerken. Sustum ve ezdim ya başını bilgeliğin, sessizliğim de yanlış anlaşıldı. Şeffaf bir cam sandınız yüreğimi, oysa bir kristal kesmişti elmas. Ama elması siz nereden bileceksiniz? Daha nar bile yemediniz, hele har hiç kesilmediniz. Ömür dar, yer dar, yen dar. Heybemde nar getirdim annemin çeyizinden. Sevgiye soyunmuş herkese vurmadan mührünü hükümdar. Diri ve serin nar, dışı serin, içi har, har. Hasta koltuğunda bir yabancı. Elleri bacakları arasında avuç avuca terlemiştir. Patos saatleri gibi ıpıslak yenleri terlemiş, iyice pelteleşmiştir. Hasta koltuğunda bir köylü. Kasketi sıyrılmıştır geriye, alnında yayla yanığı izleri. Bağ bozumları gibi şaraptır nefesi, yanmıştır, iyice kısılmıştır. Hasta koltuğunda bir denizci, kirli sakal sarılmış sapsarı bıyığına, ellerinde balık pulu kırışı, eskimiş ağlar gibi yırtık hayalleri, hayalleri gönül taşımaz olmuştur.
Hasta koltuğunda bir nine, dastarı açılmış apak saçları, gözlerinde batan güneş manzarası, unutulmuş yar gibi gözünde tazeliği, görünmez olmuştur ahiretlikleri. Hasta koltuğunda bir dede, nurdan sakallar katmer yüzünde, dillerinde cümle alem duaları, mütebessim toprak gibi, yurt gibi, torunlarına bırakmıştır biletleri. Hasta koltuğunda bir çocuk, şeftali yanaklar saten cildinde, gözlerinde enjeksiyon kokuları, üpürkek, üpürkek ceylan gibi, kuş gibi terletir boynunu annesinin nefesleri. Hasta yatağında bir hekimbaşı, avuç avuç yanak ellerinde, yüzünde saraylı tonları. Kaf Dağı'nda yüzerdi hayalleri, topraktır ama tayfaların yedikleri.